Mevla Teala'ya itikat evvela bilmekle olur, ondan sonra ona inanmakla olur. İşte inanmaya itikat denir. Bu itikadı da kimden öğreneceğiz? Ehli sünnet vel cemaat hocalardan, alimlerden öğreneceğiz. Ehli bid'at vel fesattan değil, ehli fitne vel cebeattan değil, ehli sünnet vel cemaat hocalardan, alimlerimizden öğreneceğiz. Yahudiler, Hristiyanlar tembellik ettiler. Kendi kitaplarını okumadılar, yüz çevirdiler. Tembellik, uyuşukluk yaptılar. Kimisi peygamberlerine dedi ki ya sen Allah'la beraber sen git savaş dedi. Böyle acayip acayip şeyler. Böylelikle onları haktan anlamayan insanlar onlara musallat oldu. Hem onların kitabını tahrif etti, hem inançlarını bozdu. Dolayısıyla onlara dalalete kolaylıkla, sapıklığa sürüklediler. Ama biiznillah Kur'an-ı Kerim'i bozmaya kimsenin gücü yetmez. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri buyuruyor ki Estaizu billah inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. İnna nahnu, muhakkak ki biz nezzelne zikra, o Kur'an'ı indirdik ve inna lehu lehafizun. Onu kesinlikle koruyucularız biz.